Merhabalar, sindirim sistemini anlatıyoruz. Şimdi bu bölümde de sindirim sistemini oluşturan organları ve özelliklerini göreceğiz. Bir kısmını anlatacağız. Sindirim sistemi var. Sindirim sisteminde ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsaktan oluşuyor. Bunlar kanal organları olarak da isimlendirilir. Çünkü ağızdan başlayıp yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, tabii anüste de sonlanır, onu da belirtelim. Kanal şeklindedir. Buralara salgı bırakan yardımcı organlar var. Onlar da tükürük bezleri, pankreas ve karaciğerdir. Hemen bakalım. Sindirim ağızda başlar, ince bağırsakta tamamlanır diyoruz. Bu bizim bilgimiz. Sindirimlerin kimyasal sindirimden bahsediyoruz burada. Enzimlerle yapılan sindirim ağızda başlayacak ve ince bağırsakta tamamlanacak. Şimdi hemen ağıza bakalım. Ağıza baktığımız zaman fiziksel ve kimyasal sindirim olduğunu bilelim. Fiziksel sindirim dişlerle yapılıyordu. Substrat yüzeyini arttırıyordu. Ağızda tükrükte bulunan amilaz enzimi nişasta veya glikojeni ikisini de yapabilir. Hidroliz ediyor. Hidroliz olduğu için su kullanılıyor. Maltoz ve dekstrine dönüyor. Ağızda gerçekleşen olay budur. Amilaz enzimi nişasta ve glikojene etki ediyor. Çünkü nişasta ve glikojende glikozit bağların kurulma şekli birbiriyle aynı olduğu için aynı enzim ikisini de sindirebilir diyoruz. Örneğin selüloz bir, e, amilaz enzimi ile sindirilemez. Oysa selüloz da bir polisakkarittir, nişasta glikojen gibi. Fakat selülozda glikozit bağların kurulma şekli nişasta ve glikojenden farklı olduğu için amilaz enzimi selüloza etki etmez. Nişasta ve glikojeni sindirebilir dedik. Şimdi devam edelim. Ağzın pH'ine bakıyorum. altı nokta iki yedi nokta dört arasında değişmektedir. Yediğimiz besinlerle ağzımızın asitliği artabilir. Daha sonra tükürük yardımıyla ağzın pH'i yükselir. Asitlik arttıkça dişimizin ağızda dişlerin sağlığı tehlikeye girer. O yüzden ağzımızı olabildiğince nötrleştirmeye çalışmamız gerekir. Hatta bazı sakızlar vardır diş çürümesine karşı koruyucu diye. Onlardaki pH yüksek olduğu için ağız pH'ını yükselterek diş taşı oluşumunu engeller, çürümeyi, asitliği engellediği için çürümeyi de azaltmış olur. Diş taşı da yine aynı şekilde tükürükte bulunan kalsiyum gibi minerallerin çökmesiyle gerçekleşir. Diş taşının olması için dişlerde diş plağı dediğimiz birikimin olması lazım.
Diş taşları bu plakalarda birikim yapar, tutunacak yüzey bulur ve zaman içinde orada katmanlar oluşturduğu için dişten çıkarabilmek de mümkün olmaz. Ancak diş doktorları diş temizliği ile onları temizleyebilir. O yüzden ağızda diş sağlığı, diş fırçalama çok önemli. Hem çürümeyi hem diş taşlarının oluşumunu engellemektedir. Şimdi tükrüğe bakalım. Tükrükte su bulunmakta, mukus bulunmakta, enzim bulunmakta. Sodyum, kalsiyum, klor gibi iyonlar da bulunmaktadır. Tükrük bezinin egzokrin yani dış salgı bezi olduğunu bilelim. Dış salgı bezleri enzim üretir. Endokrin dediğimiz zamansa hormon üretecekti. Enzimler, egzokrin bezler, dış salgı bezleri bir kanalla boşluğa bırakır ve bıraktıkları boşluğa enzim bırakırlar. Endokrin ise kanal olmadan salgılarını doğrudan kana veriyorlardı. Ve endokrin bez hormon verir. E, tükrük bezi egzokrindir diyoruz. Dişlere bakıyoruz. Dişlere baktığımız zaman fiziksel sindirim yaptığını biliyoruz. Ağzımızda otuz iki tane diş olduğunu biliyoruz. yirmilik dişlerimiz dahil. yirmilik dişlerimizde çenemizde yer daraldığı için çektirilmesinin daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Diş doktorları özellikle bunu belirtirler. Çünkü dişlerin birbirlerini sıkıştırmasına neden olarak dişin düzenini bozabilmektedir. Bakıyoruz şimdi. Burada dişimizin yapısı var. En dış yapıda vücudumuzun en sert tabakası olan diş minesi var. Diş minesi sadece inorganik yapılardan oluşur. O yüzden soğuk ve sıcak değişiminde anında etkilenen bir yapıya sahiptir. Örneğin çok soğuk bir dondurmadan sonra çok sıcak bir çayı hemen içecek olursak diş minesi çatlar. Çünkü esnekliği yoktur. Bu gerilime dayanamaz, hemen çatlama gösterir. Ve buradaki bu yapıyı bazı diş macunlarıyla onarabiliyoruz. Yapısında bulunan inorganik bazı mineraller buraya gelip küçük çatlakları doldurabiliyor. Dentin tabakası ise diş minesinin hemen altında daha yumuşak olan bir yapıdır. Diş minesi aşındığı takdirde çürüme olayı dentinde daha hızlı olur. Orta bölümde diş özü dediğimiz, pulpada dediğimiz bir yerdir. Bu bölümde diş, e, dişe ait olan sinir ve kan damarları bulunmaktadır. İşte dişte çürüme meydana geldiğinde burada bulunan sinir hücrelerinin hassasiyeti artar, acı ve ağrı duymamıza neden olur. Yine aynı şekilde bakın buradan devam ediyoruz köklere doğru ki çene kemiğine yerleşmiş durumdadır burada.
Kanal tedavisi dediğimiz olaysa dişteki çürüme çok fazla olduğu için bu diş özü dediğimiz bölümlerde sinirler çıkarılır ve bu bölümlere de dolgu yapılarak aslında diş ölü hale gelmiştir ama iskeletini hala kullanabilir durumdayızdır. Kanal tedavisinde böyle açıklayabilirim. Buraya geldiğimizde bu bölümde yutağı anlatacağız. Yutak. Yutak so-, e, solunum sisteminde de anlatılmıştı. Ağızdan ve burundan giriş yaptığımız zaman geldiğimiz yerde yutak. Aslında dört yol ağzı gibiydi. İki tane girişimiz, iki tane çıkışımız var. Artı bir de östaki açılıyordu. Östaki'yi hatırlarsak orta kulaktandı. Burundan hava girişi, ağızdan besin girişi vardı. Çıkışlara bakarsak soluk borusu, yemek borusu var. Soluk borusu biliyorsunuz ki ön tarafta, arka bölümde yemek borusu bulunuyor. Şurada gördüğünüz çıkıntı epiglottis, küçük dil dediğimiz yapıdır. Şurada sarıyla gösterdim, lokma olsun, besin geldi. Bu lokma bu bölgedeyken bu yemek borusuna besinin gidebilmesi için küçük dil, buradaki küçük dil soluk borusunu kapatır. Soluk borusunu kapatır. Besinler yemek borusuna doğru gider. Yemek borusu normalde hep kapalıdır ama besin geldiği zaman besinin geldiği bölüm açılır. İçine besini alır. Daha sonra bu besin alt bölgeye doğru itilir ve bu şekilde besin mideye doğru gönderilmiş olur. Evet, burada sindirim sistemi ile ilgili ağız, ağız ve yutak bölgesini anlattım. Ağız ve yutak, diğer organları diğer videomuzda anlatacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.